Yine bağlanacak. Oradaki hissiyatı alacak. Açıl Edebiyatı bölümü on sekizde merkez açtı. Yine beş kıtada Türk depreminde. beş katrilyon bundan mahrum olanlar mı? Bunlar bu şirketin sahibi kimdir? Bu holdingin sahibi kimdir?
Tekrar sizle bir arada olmaktan mutluyum. Tabii gerekirse keseriz. Öyle yapalım. Tabii gerekirse keseriz. Öyle yapalım.
TİKA Başkanımızı davet ediyorum. Sayın Türkiye'den Üsküp'e selamlar.
Искажуваме и голема благодарност за сета поддршка и помош што имаме од вас лично, од Република Турција и од турскиот народ.
Böyle anlamlı bir günde Atatürk'ün ata yurdunda babasının evinin yeniden inşasını yapmış bulunuyoruz ve onun açılış töreninde şu anda burada Makedon yetkili, yetkililerle beraberiz, birlikteyiz. Buraya geldiğimizde binlerce insan tarafından büyük bir coşkuyla karşılandık. Sizlere karşı büyük sevgileri var, selamları var.
Evet, milletvekilimiz Fatih Bey orada. Selamlar, sevgiler. Önce değerli dostum Sayın Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ya Allah.
Ya Allah. Bismillah. Evet, şimdi bakan arkadaşlarımızı
Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün ailesine ait anı evinin yeniden ihya edilmesi dolayısıyla aranızda bulunmaktan duyduğum memnuniyet büyüktür. Sizlere Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Abdullah Gül, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve yetmiş beş milyon Türk halkının selamlarını getirdim.
Bugün burada anlamlı bir tören için bulunuyoruz. Türkiye ve Makedonya Cumhuriyetleri arasında derin tarihi kökler üzerinde inşa edilmiş olan iyi ilişkilerin, her alandaki işbirliğinin büyüklüğüne şahitlik ediyoruz. Hal böyleyken Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA'nın canlı yayınla beş ülkeye bağlanarak gerçekleştirici, gerçekleştirdiği açılış törenleri esasında bizler için büyük bir coşkunlukta geçmesi gereken etkinlikler olacaktı. Fakat Soma'da yaşadığımız elim maden kazasında kaybettiğimiz canlar derin bir üzüntü içinde bıraktı hepimizi. Bizimle beraber Türkiye'nin kaybettiği canları kendi canları bilen bütün dost ve kardeş ülkeler acımızı paylaştı. Bunun anlamı bizim için çok büyüktür. Çünkü acılar paylaşıldıkça hafifliyor. Yaşadığımız büyük üzüntüye tuttuğumuz yasa ortak dostlarımıza ve tabii ki Makedonya'ya hassasiyetinden dolayı Türk halkı ve hükümeti adına teşekkür ediyorum.
Во тој контекст сакам да искористам прилика да кажам дека таа болка сочувствувана од страна на пријателите, пријателските земји кои што ја сочувствува оваа болка од трагедијата рударска која што се случи, посебно таа чувствителност искажана од страна на Република Македонија и таа споделена таа.
Како што за синот е драг татковскиот роден крај, така и за државата е значаен родниот крај на нејзиниот основач. Република Македонија е горда што може да се нарече роден крај и на Ататурк и на неговиот татко, но и на многу други значајни дејци, како талентираниот писател и поет Јаха Кемал, дипломатот Али Фети и многу други. Од волна ткаена. Машките носиле така.
Kültür Bakanımız da
Hafız burada, Kızıl Hafız var. His grand, grand, grandfather.
Leblebi.
Karaman'dan mı?
Karaman şu anda Taşkale Belediyesi. Kızıl, eski Kızıllar.
İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Biz sevemeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdiklerini. Yahlarını sil, onların mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Geride bıraktıkları bütün dünyadaki insanlara böyle sıkıntılar verme ya Rabbi. Ya Rabbi bir kaldırdığında onun duasını geri çevirmekten haya ederim buyuruyorsun. Ya Rabbi, kimisini dostumuz olarak sevdik. Ya Rabbi sen bunların hepsini kulu Hakkınızı helal edin.